Konnichiwa dayı. İğneden korkuyorum, az yavaş yap yahu.
Oğlum bu kadar korkma ya. Küçücük iğne.
Bakayım hele.
Oğlum aç şu kolunu ya. Daha iğneden sonra kıçına fitil takacağız.
Jetli dayı, bir hastaneye geldik diye leğene çevirmenize gerek yok bize. Anam yanına Natalya olarak gitmek istemiyorum. O ne la? Abav! Dayı yok, ben vazgeçtim. Direkt kefeni giyip morga gideceğim ben. Aa! La pipim araya sıkıştı. Ulu tanrım, bütün nimetlerini aldım benden.
Evet Hikmet, şu makinenin içine yat bakalım. Şimdi vücudunda ne var ne yok hepsi belli olacak.
En sonu bana bir şey olacak ama hadi dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, yalnız kilodunuzu falan da çıkarmanız gerekiyor.
Hı, nasıl? Yalan konuşma. Oğlum geçen gün babaannen de aynı makineye yattı. Kilodunu falan çıkarmadı. Oğlum siz beni YouTube'a mı atacaksınız lan?
Evet şimdi sakin ol. Makinenin içinde seni sakinleştirmek için şarkı çalacak şimdi.
Oy dayı, bu biraz ağır olmadı mı ya? Bak gene maymun atçı aklıma geldi ha. Küstüm sana, ağzına sıçtımın kızı. Ananı arvadını, babanı atanı yoğurtlayayım yoğurtlayayım duvara vurayım.
İşçi dayanışması gününde tüm mesleklerden insanlar sokaklara toplandı. Ee, evet sizi tanıyalım. Adınız nedir ve hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Aha. Adım Dızcı Faruk. Ee, dızcılıkla uğraşıyorum. A adilik, köpeklik, şerefsizlik, bu alanlarda hizmet veriyorum.
Hı hı.
Ama bu aralar ekonomik kriz bizi de... Rıza Baba! Polis mi çağırdınız lan?
Ee, yok yok Faruk Bey yok.
Ha, yani gençken başladım.
Buyurun.
Benim zamanımda bu meslek değerliydi. Hiç unutmam. Unuttum. Ee, eskiden daha güzeldi ya. Yani her şey daha kolaydı. Daha iyi. Aa, beleş bisiklet ya. Şansa bak. Kıskanma ne olur, dızla senin de olur ya. Ne oluyor lan orada? Kim açtı lan beş yıldız orada?
Bakar mısın bir birader?
Aha.
Aa, gel buraya gel.
Eyvah eyvah. Aa!
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Tutun.
Abi bırakın abi.
Tutun arkadaşlar, kelepçeleyin.
Abi L A B M Alone abi.
Kele...
Lan bunu G T A'da yazıyorum, işe yarıyor.
Burada geçmiyor, burada geçmiyor.
Bıraksanıza lan peşime. Abi Robin Hood'um ben, vergimi veriyorum her dızladığım ürünün.
Ekip odasına getirin. Eyüp Bey.
Abi. Au.
Ne oluyor lan? Şizofren.
Allah canımı alsın, kurt adama dönüşürüm.
Sus lan.
Alacakaranlığın tüm serisini izledim.
Ağzını kapatın ağzını.